Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meybuz yapacağız. Meyve suyumu kaba boşaltıp buna boşaltıp böyle bir kaşık ya da çubuk gibi bir şey sokabilirsiniz. Böyle ben kap olarak bunu kullandım ama size mesela BİM'den alınan kaplar falan varsa ben alamadım, gidemedim BİM'e yani. Sokağa çıkma yasağı var. Ondan falan varsa siz de onunla yapabilirsiniz. Şimdi ben meyve suyumu kabıma boşaltalım. Bu arada meyve suyunun olmuş olmuş hali diğer videomda yayınlayacağım. Olmuş halini diye başka bir video açıp orada yayınlayacağım. Ben meyve suyumu doldurdum. İsterseniz siz kola, kola doldurabilirsiniz, Fanta doldurabilirsiniz. Ama ben onlar sağlıksız olduğu için meyve suyumu doldurdum. İstediğiniz içeceği doldurabilirsiniz yani meyve olarak. Bilmiyorum yani yapmak istediğiniz içeceği.
Şu çorapları giy bakayım ayağına.
Arkadaşlar çorap giymeyi unutmuşum, annemi geldi. Annem bastı. Şimdi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunu şimdi kaşığı böyle şu, şu şekilde içine batırarak buzluğuna koyacağım. Buzluğuna koyacağım ve diğer videomda size nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere.